Merhaba arkadaşlar, Roaccutane Günlüğü'nün başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün 61. gündeyiz. Oldukça uzun süre geçti, yaklaşık 2 hafta kadar. Kusura bakmayın, gerçekten özür dilerim. Bakayım kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız sanırım. Gerçekten özür dilerim. Uzun bir süre geçti, 2 hafta kadar. Bunun nedeni sınavlarım vardı. Sınavlarıma çalışmam gerekiyordu. Sınav haftasına girmiştim. Ve çok fazla yoğundum. Roaccutane'la alakalı da pek bir gelişme olmamıştı. İşte yüzüm çok kuruyup dökülüyordu onun dışında. Bundan dolayı birazcık geciktim ama şu an bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle 61. gündeyim. Gene standart sürekli yaptığımız gibi iki kutuyu şöyle göstererek bitirdim. İki kutu tamamen bitti. Dün doktor kontrolüm vardı. Gene kan alındı. Kan tahlillerime bakıldı. Bir sıkıntı yok. Doz artık 30 miligram. Bir 20 bir 10 olmak üzere. İkisini de sanırım üst üste içeceğim. <laughs> Onu konuşmadım daha doktorla. Yani onu sormadım. Unuttum açıkçası. 30 miligram oldu. Gene akşam içeceğim. Ay, umarım şu an kadraj düzgündür. 30 miligram oldu. Akşamları içeceğim. Yani bir adet bundan, şundan, bir tane de onluğundan. Bir ay bu şekilde devam edelim dedi. Ne kadar daha kullanacağım diye sorduğumda ise 2 ay daha kullanacaksın yaklaşık olarak dedi. Onun dışında yeni şeyler aldım. Bir tanesi sonunda gerçekten <laughs> sonunda Blistex Matte Plus ve gerçekten çok güzel. Efsane, mükemmel ötesi bir şey. Bayıldım. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. <laughs> Harika. Onun dışında gene çıkaramadım. Hametan. Ya bunu çok kullanmıyorum artık. Hani bazen çok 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 dudağım kurursa, çok rüzgarlı bir havaysa o zaman burada da gene şu an bayağı rüzgar var. Bakıyorum balkonun şeyleri kenarındaki muşamba. <laughs> Muşambalar sallanıyor. 5 dakika önce yemin ediyorum güneş vardı fakat şu an yok. Ya beni bekliyor. Ben şimdi şey yapmak istemiyorum da Allah'ım neyse. Evet, Blistex Matte Plus aldım. Üstüne dedim ki hem ellerimi hem de yüzümü nemlendirecek bir nemlendirici alayım artık. Gittim Neutrogena'nın Norveç Böğürtlenli besleyici bakım kremi dedi. Şunu. <laughs> Şunu aldım. Gittim. Eller için mükemmel. Yüz için mükemmel. Harika bir krem.
Efsane güzel bir krem. Bayağı da dolu. Fiyatı 17 lira falandı ama bayağı var. Hani bu beni bayağı götür diye düşünüyorum. Fiyatı 17 lira falan. Sonra dün doktorumla konuştum. Dedim ki yüzüm çok kuruyor bazen. Yüzümün kurumaması için krem kullanıyorum. Doğru mudur? Kullanabilir miyim? Bana dediği şey şuydu. Krem yüzün için en azından kullanmak tedaviyi yavaşlatır. Bizim istediğimiz zaten yüzündeki o derinin tamamen kuruyup pul pul dökülmesi. Yani hani kuruyacak ki sivilcelerden arınacak dedi. O yüzden yüzün için krem kullanma, tavsiye etmiyorum dedi. Peki dedim güneş kremi olarak ne kullanayım? Biliyorsunuz ben Nivea'nın ve Chico. Chicho. <laughs> Nasıl okunuyorsa bilmiyorum ama şunları sanırım kadrajdayım. Bunları kullanıyordum. Dedim ki hani güneş kremi olarak ben Nivea ve Chicho kullanıyorum dedim. Chicho. Chicho da köpek adı gibi değil mi? Neyse. Chico. Chico. Chico kullanıyorum dedim. Dedi ki oil free. Oil free. Yani yağsız. <laughs> Türkçe meali yağsız olması gerekiyor dedi ve bana şu Bioderma'nın 50 Plus şunların deneme şeylerini verdi. Böyle ufak ufak. Dedi ki bu şey hani çok az yağlı ve güzel bir güneş kremi. Ondan dolayı bunları bir kullan. Bu sana verdiğim testerları, deneme şeylerini bir kullan. Beğenirsen bunu alırsın dedi. Bunları daha kullanacak vakit bulamadım. Ama kullandığımda bir sonraki videoya kadar muhtemelen kullanmış olurum. Ve kesinlikle tamamen size söyleyeceğim. Onun dışında başka ne oldu? İşte kandır falan filan. Bunlar 30 miligram iyi, güzel, hoş. Yani onun dışında birkaç tane yorum var. Onları hemen okuyayım. Merhaba, ağrıları ne zaman başladı? Farnaz Kamali diye bir izleyici. Ağrıları ne zaman başladı? Ne kadar sürdü? 10'dan hani 11 ile 10 üzerinden puan ver sanırım demiş. Sporcuyum, çok merak ediyorum ve yarın başlayacağım. Çok teşekkür ederim. Benim ağrılarım ilk ay inanılmaz fazlaydı. Gerçekten çok fazlaydı. Saçımı yıkamayı eğildiğimde belim acayip ağrıyordu. Yani en ufak bir şeyde çok kötü ağrım oluyordu. Fakat 3. aya girdim ve ağrılarım sadece mesela bazen yer sofrasında yiyoruz. Kalkarken dizlerim ağrıyor. Onun dışında şu an hiçbir ağrım yok. Çok hani güzel.
Dudak kuruluğu şu an tek sıkıntım sanırım. Bir de lens kullanıyorum. Ha, lens olayına da geldiğimizde lens sordum. Dedim ben lens kullanıyorum. Zaten doktora gittiğimde de gözümde lens vardı. Lens kullanıyorum dedim. Göz kuruluğu çok hani sıkıntı eder mi, olur mu dedim. O da dedi ki genelde 40 miligramdan sonra rahatsız edici bir şekilde ve hani tehlikeli bir şekilde göz kuruluğu oluyor. Fakat sen şu an 30 miligram kullanacaksın. Çok sıkıntı olmaz. Solüsyonlarını da hani düzenli damlatmaya ama kurudukça, hani kuruma hissi oldukça, hatta olmadıkça bile damlat dedi. Ama genelde 40 miligramdan sonra sıkıntı oluyormuş. Yani 40 miligramın üstünde kullanan varsa lens takmamasını öneriyorum. Onun dışında 5 gün önce İlayda Yıldıztepe, ben de yeni başladım bu ilaca ama güneşten dolayı korkuyorum. Bu süreçte hep takip edeceğim seni. İnşallah birlikte yeneceğiz şu sivilceleri. İnşallah, umuyorum. Dediğim gibi güneşten korkma. Şunları deneyeyim ben. Bunları beğenirsem kesinlikle size de söyleyeceğim. Hani güzel gibi duruyor. Kokusunu falan açmadım da. Hatta açayım bakayım. <laughs> Evet, çok güzel. Maşallah. Bütün üstüm güneş <laughs> kremi oldu. Kestik falan. Hayır, kesmedik. Tamam, dur bir dakika. Ayrı vereceğim ben. Şöyle elime bulaşanları bir süreyim hatta. Oh mis. Bayağı da sürdüm ya. Ya bir şey diyeyim mi? Kokusu çok güzel. Bayağı benim kullandığım diğer güneş kremlerinden falan kokusu çok güzel. Acayip güzel kokusu. Burada açmışken sürelim. Burada burnumun üstü çok fena derecede soyuluyor. Hani acayip soyuluyor. Ama bir şey yapamıyorum artık. Krem kullanıyordum. Krem kullanma dedi doktorumuz. Bir aralar şey vardı ya. Doktor Öz diye bir program vardı. Ben onu izlerdim hep. Ben ona denk gelen nesillerdim. Doktor Öz deyince aklıma sürekli. Neden bilmiyorum ama şu Mehmet Ali Erbil'in seyircilerin ağzına salam soktuğu bir video vardı. <laughs> Ne kadar itici bir video. Gerçekten yani çok garip bir videoydu. <laughs> Neden aklıma o geliyor bilmiyorum ama. Bu arada gerçekten bayağı hani şunlara göre çok yağsız. Direkt emdi suratım. Ve kokusu hakikaten çok güzel. Bayağı güzel. Oo. <laughs> Bayağı şu an ben ne yaptığımı bilmiyorum yani şunu. Ha bu arada bu şey tek kullanımlık. Hani sıktınız ve bitti. Geçmiş olsun gibi. Ama dediğim gibi şu Neutrogena el üstünüz için kesinlikle el üstümü yumuşacık yaptı. Efsane güzel. Hani o pütür pütürlük falan kesinlikle yok artık. Ondan dolayı bu Neutrogena'yı öneriyorum. 17 lira demeyin, alın. Üstüne üstlük şu Med Plus'ı alın. Çok güzel. Bu ikisi mükemmel bir kombinasyon. Evet, başka Dudak nemlendiricisi olarak Blistex'ten başka işe yarayan yok. Benim Yves Rocher'm çantamın önünde sanırım ama Yves Rocher'yi de çok beğenmiştim. Hani onun fiyatı, ben bunu 12.90 aldım. Yves Rocher'yi 8.90 ama 9.90 ama öyle bir şey almıştım. Yani ikisi arasında çok bir fiyat farkı yok. Ama şimdi mesela bunu şöyle bir açayım. Bu şöyle kavanoz şeklinde olduğu için her yerde yani elinizi yıkamanız gerekiyor. Hani yıkamadan sürerseniz olur ama hani hijyen diyeyim. O yüzden mesela bir tane bundan alıp bir tane de o Yves Rocher'in lip balmını alabilirsiniz dışarısı için asansörlü olan. Ben o şekilde öneririm. Keratit ben bilmiyorum ya. Lens kullanıyorsanız dikkat edin, keratit olabilirsiniz demiş bir tane izleyici. Ama hani bilmiyorum. Keratiti bilmiyorum. <laughs> Korkutuyorsunuz beni. Başka herhangi bir yorum göremedim. Ayrıca hani 2 haftadır video atmıyorum ve gerçekten hani sabırla bekliyorsunuz. 8500 görüntülenmeyiz ve 207 aboneyiz. 200 aboneye geçtik. Beni izleyen, benim yanımda olan, benimle beraber videolara, hani videolarda benimle, ben artık böyle yanımdaymışsınız gibi konuşmak istiyorum. Çünkü sürekli yorum geliyor. Hani çok güzel yorumlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum yorumlar için falan. Bu arada yüzüm için artık herhangi bir temizleyici kullanmıyorum. Bunlar falan zaten bunu asla kullanmıyorum. Çünkü zaten dökülüyor suratım pütür pütür. Onu kullanırsam çok tahriş eder. Neyse evet. Bugünlük de videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepinize hoşça kal. Hoşça kalın demeyeceğim bu sefer. Hoşça kal diyeceğim.